Merhabalar, Seval'in Günlük Yaşamı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok pratik, pratik mi pratik, e, gerçekten şaşıracaksınız. E, Patlıcan oturtma tarifini paylaşacağım. Hemen yapımına geçiyorum. Deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Patlıcan oturtma yemeğinde bir kilogram patlıcan kullandım. Suya bir tatlı kaşığı tuz, tuzu ilave ettim. Pijama şeklinde soyduğum patlıcanlarımı parmak kalınlığında dilimliyorum. Kızartma derdi yok, yağ sıçradı derdi yok, fazla yağlı yemek yiyorum, hazımsızlık çekeceğim derdi yok. Çok pratik, nefis bir tarif. Patlıcanları tuzlu suda beklettim. Soğan, biber ve diğer sarımsakları doğrayana kadar tuzlu suda bekledi. Daha sonra bir el yıkadım. Oturtmada nasıl e, diziyorsak patlıcanları o şekilde tencereye sırasıyla muntazam bir şekilde dizelim. Kullandığımız bütün malzemeler çiğ olacak. Diğer iç malzemelerini önceden doğradım. Hepsini üzerine azar azar ilave edeceğim. üç adet orta boy soğan kullandım. Yemeklik şekilde doğradığım soğanları elimle tencerenin her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Daha sonra ince ince kıydığım yeşil biberi, köy biberinden dört tane büyük boy köy biberi kullandım. İnce ince kıydığım biberleri de tencerenin her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. iki yüz gram, iki yüz gramdan biraz fazla kıymam vardı. Siz dilediğiniz miktarda kıyma kullanabilirsiniz. Kıymamı da yine tencerenin her tarafına gelecek şekilde elimle yayıyorum. Gördüğünüz gibi bütün malzemelerimizi çiğden kullanıyoruz. Çok pratik, çok nefis bir tarif. Bir daha vazgeçemeyeceksiniz. Misafir kabullerinizde ana yemek olarak sunacağınız nefis bir tarif. İnce ince kıydığım dört adet orta boy domatesi de elimle bütün tencerenin her tarafına yayıyorum. Malzemelerimizin hepsini yaydıktan sonra şimdi baharatlarımızı ve tuzumuzu atalım. Ben baharatı damak tadınıza göre atmanızı tavsiye ederim. iki tatlı kaşığına yakın pul biber kullandım. bir tatlı kaşığı tuz kullanıyorum. Biraz da suyuna kullanacağım. Yarım tatlı kaşığı da karabiber kullanıyorum.
Şimdi salçalı sosu hazırlayacağım. Ee, çok salçalı olmasını istemediğim için bir silme yemek kaşığı domates salçası, yarım fincan sıvı yağ. Aynı zamanda diyet gibi olacak bu yemeğimiz. Hem az yağlı hem kızartmasız nefis güzel bir yemek olacak. Şimdi dört beş diş sarımsağı da ben normal boyutta ince ince doğradım. Sarımsağımı da ilave ediyorum. Ben yarım çay bardağı yağ kullandım. Eğer yağ az bulursanız bir miktar daha sıvı yağ ilave edebilirsiniz. Ya da malzemelerin üzerinde de gezdirebilirsiniz yağı. Toplamda üç çay bardağı su kullandım. Yani iki su bardağı su diyebiliriz. İyice karıştırıyorum malzemelerimi. Suyu tencerenizin boyutuna göre de ölçebilirsiniz. Yine bir yarım tatlı kaşığından fazla tuz, yine bir yarım tatlı kaşığı pul biber ve çok az da yarım çay kaşığı da karabiber ilave edip sosumu tencerenin her yerinde gezdiriyorum. Artık yemeğimiz pişmeye hazır. Yemeğimizi önce kısa, e, yüksek ateşte bir suyu, yemeğin suyu ısınana kadar e, yüksek ateşte pişirelim. Daha sonra altını kısalım. Kısık ateşte patlıcanlarımız ve bütün malzemelerimiz pişene kadar pişirelim. Bu kadar pratik bir yemek. Evet, yemeğimiz kaynamaya başladı. Artık bu aşamada ocağı en kısık ayara getiriyorum ve yemeğimiz pişene kadar artık kısık ayarda yemeğimizi pişiriyoruz. Yemeğimizi arada kontrol edip şöyle kenarından suyuna bakıp su gerekiyorsa ilave edebiliriz. Gerekmiyorsa ilave etmemize gerek yok. Patlıcanlar yumuşayınca yemeğimizin piştiğini anlayabiliriz. Yemeğimizin bütün malzemeleri pişti. Patlıcan oturtma yemeğimiz hazır. Artık son dokunuşlara geldi. Bir tutam doğradığım, ince kıydığım maydanozu da yemeğimin üzerinde gezdirdikten sonra artık ocağımın altını kapatıyorum. on on beş dakika dinlendirdikten sonra artık yemeğimiz servise hazır hale geliyor.
Muhteşem tarifimi umarım beğenirsiniz ve siz de yaparsınız. Evet, ocağımın altını kapatıyorum.
Ne dedin efendim?
Tenceremin kapağını da kapatıp bir on on beş dakika dinlendirdikten sonra servis yapıyorum. Serviste görüşmek üzere. Pratik patlıcan oturtma tarifim bu şekildeydi. Umarım beğenirsiniz. Ee, hem yağda kızartmadığımız için e, diyet açısından, sağlık açısından da çok güzel bir tarif. Hem de bir o kadar pratik, yorulmadan nefis mi nefis patlıcan oturtma yemeğini yapmış oluyorsunuz. Tarifimi beğenirseniz, yaparsanız ve yorumlarınızı da yazarsanız çok mutlu olurum. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bakın mis gibi pişti patlıcanlarımız. Şöyle. Tadı da bir o kadar nefis oluyor. Bir daha bu tariften hiç vazgeçmeyeceksiniz. Deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Başka videolarda, tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup izleyip beğenip paylaşırsanız ve yorumlarınızı yaparsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.